Evet, bir Red Dead Redemption 2 günlük görevlerle daha sizlerleyim. Bugün 27 Ekim 2020. Bakalım neymiş görevler. Bu Anthony Freeman adlı bir tane adamın görevini tamamla diyor. İşte bu canavar, monster dediği canavar. Böyle bir şey ilk defa görüyorum ben de. Bunun derisini yüz diyor. Buna bakacağım birazdan. Bu bitkiden topla diyor. Bu diğer geyik demekti galiba. Geyik yüz diyor. 5 4 tane. Bu online oynadığımız şeyler var yani. Savaş modları. Onlar da ilk üçe girin diyor. Özellikle bu Shootout Showdown diye özel bir şey varsa onda. Player Kill Ins. Bu da aynı. Onlarda bir tane herhalde bir tane insan öldür diyor. Gerçek insan öldüreceksiniz yani ama o şeylerde o dediğim gibi savaş modlarında falan. Kollektöre bakalım. İki tane metal dedektörle bir şey bul. 3 tane koleksiyon satmadan nazara. 3 tane de aile hatıralarını bul. Trader'a bakayım. Anlamadım. <laughs> Bounty Hunter'a bakayım. Bunu da anlamadım. Şöyle çok güzel bir şey var. Telefondan Google çeviriye giriyorsunuz. Google çeviriye girdikten sonra, tamam mı? Burada şey var bak, kamera var. Kamerayı da telefona koyun. Yazılar Türkçe oluyor. Telefonda gördüğünüz görüntü. Mesela ben şimdi söyleyeyim size, şu bir tanesini anlamadım demiştim ya. Generalde. Hangisini anlamadım demiştim. Bu belt buckle he. Neymiş bakayım şimdi. Kemer tokasını güncelle diyor. Kemer tokası. Bu büyük ihtimalle şu bizim kendi kemerimizden bahsediyor galiba. Bunu yap diyor. Kemer tokasını tipini güncelle diyor. Bakayım bende bir kemer tokası var mı? Bu mesela çok kolay bir şey. Yani yenisini alacağız misal.
Mesela şu Bounty Hunter'da falan veriliyordu galiba da. Bakalım. Onun için nereye gidebiliriz? Silahçıda olur mu onlar?
Wait a minute. Is that who I think it is? Been a long time. What can I do for you? Well, let me know what you want.
Bakalım.
I'll bring it out.
Mesela bak burada var. Mesela kolektöre gel. Oranın ne oldu birden? Kolektör.
If it weren't for all the bounties running around New Hanover, I'd be out of business.
Onu kıyafetçilerden falan buluyorsunuz herhalde.
Well, all right. This'll be here when you need it.
Daha önce hiç yapmadığım için
Better luck next visit.
bilemiyorum. Şimdi aynen bugün bir kısa görev yapayım hemen. Hemen bitsin. Mesela ne yapayım? Şu Anthony denen lavuk yakınsa onun görevini yapayım hemen. Neredeymiş bakalım? Bu adam bak. Neredeymiş? Rodos'taymış. Ha, ben daha önce bunun çok görevini yaptım ya. Bununkini biliyorum. Bu haydut falan herhalde.
Means nothing to me.
Doğru hatırlıyorsam. Bu hep size şerefsizliği olabileceğiniz görevler veriyor.
Hey, go back to the freak show.
Hadi gidip yapalım o zaman. Hemen o Anthony'nin görevini yapalım. Bitirelim. Değil mi? Doğru adama gidiyoruz. Anthony bir şeydi de. Anthony Foreman. Bu gittiğimiz lavuk ne? Ha, bu da Anthony Foreman. Heh. Ha yok, bu değilmiş ya. Daha önce bunun da görevini yapmıştım biliyorum. Bu evin içinde değil mi? Onu daha önce aramıştım falan bulamamıştım.
You sure acquitted yourself out there.
Yani bu da gerçi şerefsizlik görevleri veriyormuş.
I got a little something you might profit from.
Unlike the poor bastards you'll be teaching a lesson to.
Bu görevler genelde kolay oluyor. Yok işte at çal.
You see, some folk don't want to pay for additional security from the likes of me.
Ondan sonra işte vagon oluyor falan. Vagondakileri vur, vagonu kaçır gel.
But if they don't,
Bu tarz şeylerdi yani hep.
then the like of you is gonna come and destroy their stock and supplies.
Daha bunların böyle hani zorlayıcılarına hiç rast gelmedim yani.
Such is the way of the world.
Hadi oğlum hadi ver görevi.
Those fools at Caliga Hall, they need to be taught that it pays to pay.
Bu sahneleri izlemek zorundasınız.
Yeah, I think you can do that.
Geçilmiyor yani.
Don't take too long, neither.
Hı. Bu ara konuşma ekstra onay falan istemedim. Devam. Nereye gidiyor? Estate'e gidiyor. Estate neymiş? Şunu kaldır bunlar. Dünkü şey yerleri değil mi bunlar? Lan silin lan. Allah'ım. Hı. Bu nereye gitti? En yakın bir yer. Büyük ihtimal gene atma çalıyoruz. Bu şey muhabbeti var. Mesela görevi ne kadar normalde çok süreyle vermeniz gerekir yani. Hani sana 15 dakika verir işte 11. dakikada yaparsan daha fazla altın verir. Bu oyunda tam tersi amına koyayım. Ne kadar geç yaparsan o kadar fazla altın para veriyor sana. Yani diyor ki 15 dakika oyalan ben seni ödüllendireyim hesabı misal. Öyle saçma sapan bir sistemi var. Bunun da amacı tahminimce şey, oyunda daha fazla vakit geçirmeni sağlamak. At niye zıplamadı? Amına kodumun atı. Bodozlama girdi amına koyayım. Bakalım bu ne göreviymiş. 3 tane şey var, bunları patlatacağım. Neyle patlatalım biz? Al çek 2 tane silah. Bam bam bam. Şunlar değil mi patlatacağım benim de? Lan bunlar da değil galiba lan. İçinde herhalde. Daha önce sanki bu tarz bir şey yapmıştım ama. He, içindeymiş. Bak birincisi bitti. Bir ateş etmeniz yeterli yani. Ama fena bir görev değilmiş gibi var sanki. Bu görev böyle hani keyifli oynana oynana yapılır. Şey yapalım. Cam basmaya gerek yok. Ama bunlar fena ateş ediyor ya.
Şöyle şey yapalım. Şöyle gel. Buradan da. Bu nerede ya şimdi? Oo. Fena. Oğlum onlar ata sıkıyor lan hiç acımadan. Benim canım gitmiyor, atın canı gidiyor. <laughs> Ne yapalım? Dinamitle dalalım o zaman bunları. Lan aldı eline. Ata sıkmayın lan, bana sıkın. Bu üst katta mı? Pek doğru yere gitmedi ha. Bu ne lan? Nereye eğim alıyorum, nereye gidiyor? Patlamadı hala. Çok harika oyun ya. Hadi lan. Niye ateş etmiyor? Şu silah değişti. Oğlum bak gene patlamadı mı? Bu üst katta galiba ya devam. Ha bitti herhalde ha. Tamam. Daha yeni bitmiş. Ne diyor? Take out enemy. Ya kaçıyorsun yani bundan sonra. Şu üçüncüsü biraz zor patladı ya. Şöyle ben keyfine vurayım bunları.
Evet. Kaçalım mı artık? Alttan geliyorlar. Bak bir tane ibne burada. Hop. Headshot yedi amca. Hadi kaçalım. Tamam değil mi? Yani kaçıyorum bitiyor yani. To take out dediği neymiş bakayım, yanlış bir şey yapmayalım. Neymiş? Çıkar. Dur amına koyayım. Hadi oğlum oku yazıyı. Ha bak bu yazıyı okumuyor galiba. Bunu çok saçma sapan çeviriyor. Ata yem versene oğlum. Bir tane şerefsiz arkamda. Ben onu hemen şöyle bir güzel vurayım. Gel buraya. Hey yavrum ya. Headshot. Aa, ata yem vermemiş herhalde. Ne yapacağız ya? Kaçmıyoruz mu oğlum işte, tamam. Bu havaya ateş etmeyi de şöyle yapıyorsunuz, bilmeyenler varsa. Sağ tıka basılı tutuyorsunuz, yani eğim alıyorsunuz. Sonra da U'ya basıyorsunuz. U. U tuşu. Sonra da o havaya dikiyor silahı, sonra ateş ediyorsunuz. Yalnız bu bak ne kadar uzaklaşırsan uzaklaş şey olmuyor herhalde ha. Bu düşmanları indir diyor bence. Mesela take out. Take down. Yani take down'dan aklıma getirmeye çalışıyorum. Bence biz hata yaptık ya. Bu düşmanların hepsini öldür diyor o zaman. Çünkü baksana bu ne kadar uzaklaşırsan uzaklaş çıkmıyor kırmızıda. İyi indiririz canım. Sen bize indir de yeter. Normalde böyle kaçınca falan oluyordu. Kaçıyorsun falan böyle. Belli bir alan dışına çıkınca böyle bir kilometre, 2 kilometre gibi mesela. Görev bitiyordu. Bu öldür diyor galiba. Bütün düşman müşman bırakma diyor orada hiç.
Bırakmayız canım. Sen öyle iste yeter ki. Neredesiniz lan? Çıkın ortaya. Orada bir tane kalmış amına koyayım. Ben de zannettim ki bir ordu var. Amına koyayım. Bir tane adam için geldik buralara. Oğlum siz niye ateş etmiyorsunuz? Siz bu evden ekmek yemiyor musunuz? Al gel sen benim sikimi yala amcık. Hakaret ediyor bize ya. Evet. Böylece bugün bu kadar yeter. En azından günlük görevlerin ne olduğunu anladınız. Fazla da uzatmayayım. Hadi iyi günler.